Evet, teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş'le birlikte toplantıyı sürdürüyoruz. Hocam buyurun, genel bir değerlendirmeyle başlayabiliriz.
Evet, selam, hepiniz hoş geldiniz. 2 haftalık yaklaşık kampımızın son günlerini yaşıyoruz. Ayın 1 Haziran'da kampımız yani sonlanacak. 2 Haziran'da buradan ayrılacağız. Aşağı yukarı 2 hafta geçmiş olacak. Hızlı bir şekilde geçti. Yoğunduk. Dinlenmeye, çalışmayı birlikte yaptık. Son dönemlerde yükleme daha fazla oldu. Dün itibariyle bir üst seviyede yükleme yapınca bir yorgunluk olması doğal. Bunu yaşayacağız. Çünkü hatta Almanya kampında da böyle olacaktır. Kamp yerimiz ve kampın zamanı oldukça bizim için güzel. İyi çalışıyoruz. Neler yaptık? Oyunumuzu gözden geçirdik. Geçmiş oyunlarda hatalarımız var. Yine kısmen devam ediyor. Onları gözden geçirdik. Neler yapabileceğimizi konuştuk. Yani bundan sonra bunları düzeltip oyun olarak neler yapabileceğimizi konuştuk. Rakiplerin analizlerini onlara vermiştik. Ama genel olarak üçünü birden kısa bir değindik. Çünkü Almanya kampında İtalya, Azerbaycan'da Bakü'de ise Galler ve İsviçre'yi ayrıca işleyeceğiz. Genel olarak bizim ne yapabileceğimizi konuştuk. Bu arada kadromuzu oluşturacağız. 4 tane oyuncu aramızdan ayrılacak maalesef. Bu tabii üzüntü verici ve zor bir karar olacak. 20-26 kişilik kadroyla beraber olacağız. Hedefimiz hep söyledik. Fair play içerisinde güzel oyunla iyi skorlar alabilmek. Bunun için de olağanüstü hazırlanacağız. Keyifli bir futbol oynayıp, akıcı bir futbol oynayıp bunu izleyenlerin de keyif alacağı hale getirdiğimizde doğru işler yaptığımızı düşünüyoruz. Sportif başarı da bundan sonra geleceğini biliyoruz. Geçmişimizde gurur duyuyoruz. Bütün oyuncularımız geriye bakıp baktığı zaman kendilerine gurur duyabilirler. Çünkü oldukça yani başlangıcına itibaren bugüne kadar çok iyi mesafe aldılar. Milli takımlara geldiler, A milli takıma geldiler ve ülkeyi iyi temsil ediyorlar. Kişilikleri, karakteri, yetenek ve birleşince olumlu işler olduğunu düşünüyorum ama yeterli olmaması gerektiğini düşünüyorum. Eksiklerini de görüp düzeltip oyun olarak da davranış olarak daha iyi oyuncular olmalılar. Bunun için uğraşacağız. Bugünü de iyi değerlendirmemiz lazım. Bu da böyle bir şansı kendileri yarattı. İyi kullanmalıyız. O da nedir? Avrupa Şampiyonası'nda önce ev sahibiyle ilk maçımızı yapacağız. Bu önemli. Arkasından 2 tane daha maç oynayıp gruptan çıkmak için olağanüstü gayretli olacağız. Yarınlar için de geleceğe yazmak için de iyi bir grup olduğunu düşünüyorum. Ama bütün bunların hepsi geçmişle gelecek arasında yani olan hadiseler. Biz bugün bir idman daha yapacağız. Takım kadrosunu yarın için hazırlayacağız. Yarın da Gine ile bir maç yapacağız. Gine Benim oyuncu olarak birlikte olduğum Yattara'nın takımı, sempatik bir takım. Bireysel iyi oyuncular çıkabilen, teknik oyuncular olan bir takım. Fizik güçleri de var ama daha çok teknik özellikleri daha fazla. Mesela Gana'da daha bir fizik güçlü. FIFA sıralamasında 72. Keita ve Diawara zannediyorum gelmedi diyorlar. Çünkü iyi oyuncular, iyi orta saha. Daha önce onlara karşı da hoca olarak karşılıklı oynadım. Napoli'de Diawara'yla karşılıklı Beşiktaş zamanında oynamıştık. İyi oyuncular, iyi oyuncular üretebiliyorlar, çıkarabiliyorlar. Ama tabii tipik Afrika ülkelerinde çıkan oyuncuların çoğu Fransa'da. Fransa liglerinde oynuyorlar daha çok. İşte bu ikisi İngiltere Ligi'nde. Böyle baktığımızda zor maç oynayacağımızı düşünüyorum. Topu bıraktığımız zaman iyi oynayan bir takım ama baskıyı deneyeceğiz yarın itibariyle ve özellikle orta sahada tüm oyuncuları değiştireceğim. Yeni bir orta sahayla oynayacağım. Forvet'te de iki oyuncu değişikliği kesin düşünüyorum. Bazı oyuncuları yine oynatmayacağım çünkü onları şu anda riske etmek istemiyorum. Daha çok idman olarak hazırlamak istiyorum. Yarınki maçtan sonra da bir kadro ortaya çıkacak. Bunları hep beraber göreceğiz. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Ciddi boyutta bir sakatlığımız yok. Dün itibariyle bir hafif darbeyle Enes'in vardı ama idmana çıkacak. Bu da güzel. Genelde oyuncu arkadaşların havası da iyi. Tabii onlar da bir tatil havası da yaşamış oldular burada ama tatilde de çaktırmadan idman yapmaya çalıştık. <laughs> Bugün fark ettiler ki biz burada idman da yapıyormuşuz. Güzel oldu. İnşallah bu olumluluk, huzur, mutluluk sahadaki acı çekmeyle daha büyük mutluluklar getirir. Çünkü sahada biraz acı çekmek gerekiyor. Çünkü çok güçlü bir rakiple, çabuk, teknik, hızlı oynayabilen bir takımla oynayacağız. İtalya, maç kaybetmeyen, formda bir İtalya oynayacağız. Önemsiyoruz o maçı ama yarınki maçta tabii kazanılmasını istediğimiz bir maç. Şimdi hep dedik yani tarihe, geçmişe baktığı zaman ben bunu eskiden yapmazdım. Biraz yaşlanınca herhalde yapıyorum. Bu 224 tane işte mağlubiyetimiz var. 225 oldu, 226, 227. İnşallah hep böyle artılara geçer. İleride de çok fark olur. Hep farklı gerideydik. Şimdi farklı önde oluruz. Onun için de kazanmak da gerekir. Ama her zaman söylüyorum, güzel oyun, iyi sonuç.